Evet aşılandık. Peki ya sonra? 2 Haziran 2021. Yazan Emre Kudu. Seslendiren Handan Günsay. Neredeyse bir buçuk yıldır pandemiyle yaşıyoruz. Rutin hayatımızla dahil birçok değişiklik oldu. Ne zaman normale döneceğiz? Bu aşamalar nasıl normal olacak? Maskelerden ne zaman kurtulacak, ne zaman rahat rahat gezmeye başlayacağız gibi aklımıza bir sürü soru var. Aşılanma oranlarının artmasıyla bu sürece geçişimiz hızlanacak gibi duruyor. Amerika'da CDC'nin yayınladığı When you have been fully vaccinated adlı yazıdan bahsederek olası süreçlerden bahsetmek istiyorum. Keyifli dinlemeler. Güncel veriler doğrultusunda COVID-19 aşıları yüksek oranda COVID-19 hastalığına yakalanmaktan korumaktadır. Aşıya rağmen yine de hasta olunursa da hasta olan kişilerde ağır hastalık görülme ihtimali düşmekte ve komplikasyon riski azalmaktadır. Ayrıca bu kişilerin COVID-19 bulaştırıcılığı azalmaktadır. Covid-19 aşı dozları tam olan kişiler için CDC önerilerde bulunurken mevcut verilerden ve devam etmekte olan çalışmalardan yararlanılmış. CDC'nin tam aşılı olarak kabul ettiği popülasyonun tanımıyla başlayacak olursak, Amerika'da hali hazırda kullanılan ve FDA onaylı aşılar dikkate alınmış. Kişiler çift doz olarak yapılan aşılar, yani Pfizer ve Moderna için ikinci dozdan, tek doz olarak yapılan aşılardan, Johnson Johnson's Janssen Johnson için de aşıdan iki hafta sonra tam aşılı olarak kabul edilmektedir. Bağışıklık sistemini güçsüzleştiren hastalığı olan ya da buna neden olan ilaçları kullanan kişileri bu kapsamın dışında bırakmışlar ve kişisel hekimlerinin önerileri doğrultusunda gerekli önlemleri almaları önerilmiş. Yazının temelinde kapalı alan ve açık alanlardaki güvenli aktivitelerden bahsedilmiş ve bu aktiviteler aşılı ve aşısız insanlar için risklendirilmiş. Açık alan aktiviteleri Yürüyüş, koşu, tehlikeli sandalyeyle gezi, bisikletle bisiklete binme, aşısız kişiler için güvenli, aşılı kişiler için güvenli. Tamamen aşılanmış aile bireyleri ve veya arkadaşlarla küçük açık alan görüşmeleri hem aşısız hem aşılı bireyler için güvenli. Aşılı veya aşısız kişilerle kısmi olarak yüksek bulaş riski olan açık alanlarda küçük gruplar halinde bulaş, buluşmak hem aşısız hem aşılı kişiler için güvenli. Birden fazla hane ile birlikte açık alan restoranda yemek yeme aşısız kişiler için az güvenli, aşılı kişiler için güvenli. Canlı performans, geçit töreni, spor etkinlikleri gibi kalabalık açık hava etkinliklerine katılma aşısız kişiler için güvensiz, aşılı kişiler için güvenli. Kapalı alan aktiviteleri Berber ya da güzellik salonu ziyareti aşısız kişiler için az güvenli, aşılı kişiler için ise güvenli. Kalabalık olmayan alışveriş merkezi veya müzeye gitmek aşılı kişiler için güvenliyken aşısız kişiler için az güvenli olarak tanımlanmış. Birden fazla halinin katıldığı, aşılı veya aşısız insanlardan oluşan küçük kapalı alan görüşmeleri, aşısız kişiler için az güvenli, aşılı kişiler için güvenli. Tiyatro-sinemaya gitmek, aşılı kişiler için güvenli, aşısız kişiler için güvensiz. Tam kapasiteli ibadet etkinlikleri, aşısız kişiler için güvensiz, aşılı kişiler için güvenli. Kapalı alanda koroda şarkı söylemek, aşısız kişiler için güvensiz, aşılı kişiler için güvenli. Kapalı alanda bir restoranda ya da barda yemek yemek, aşısız kişiler için güvensizken, aşılı kişiler için güvenli. Kapalı bir alanda spor salonuna gitmek, aşısız kişiler için güvensiz, aşılı kişiler için güvenli. Tam aşılı insanlar için yukarıdaki güvenli aktivitelere ilaven, ilaveten, Amerika içerisindeki yolculuklar için önce veya sonra testleri kaldırılmış, yolculuk sonrası karantinaya gerek duyulmadığı söylenmekte. Amerika dışına uçuşlar için uçuş öncesi test istenmemesine rağmen dönüş uçuşlar için hala test istenmeye devam edilmekte. Hatta dönüş uçuşundan 3-5 gün sonra tekrar test istenilmekte. Covid-19'lu bireyle temas halinde izolasyon veya test istenmemekte. Bu özgürleşme önerileri verilirken bir yandan da hala dikkat edilmesi gereken aktiviteler vurgulanmış. İş yerleri ve yerel işletmelerin kurallarına uyulması devam edilmesi, toplu taşıma, ve kullanırken kendini ve etrafındaki korumak için korunma önlemlerine dikkat edilmesi gerektiği özellikle maske takılması gerektiği vurgulanmış. Kişilerin kendi sağlıklarını yakından izlemeleri gerektiği COVID-19 semptomları açısından dikkatli olmaları ve semptomatik olunması halinde izolasyon önerilerine dikkat edilmesi ve test verilmesi önerilmiş. Bu süreç içerisinde ise hala cevabı bilinmeyen soruların olduğu ve öğrenilmeye devam edilen noktalar da belirtilmiş. Aşının virüsün varyantlarına karşı ne kadar etkili olacağı konusunda hala birçok soru işareti bulunmakta. Aşıların immün süpresi insanlarda ne kadar koruyucu olacakları henüz bilinmiyor ve aşının koruyuculuğunun ne kadar süre devam edeceği de bir diğer bilinmeyen nokta. Bu konularda yeni bilgiler edindikçe yeni güncellemeler gelecektir. Yazının sonuna iliştirilen şu küçük not dikkat çekmekte. Bu rehberin FDA onaylı aşılar için yazıldığı ancak Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı aşılar için de kullanabileceği belirtilmiş. Mevcut güncel verilere bakacak olursak 30 Mayıs 2021 tarihinde Türkiye'de 366 milyon 316.945 kişi ve Türkiye'de 29 milyon 857 aşı yapılmış durumda ve oranları şöyle. Aşılama oranlarımızın benzer seviyelere yükselmesiyle maskesiz ve sosyal mesafesiz günler bize de gelecek mi? Bu uygulamalar nasıl etkileyecek? Zamanla göreceğiz. İyi günler dilerim.